Sayın Genel Başkan Yardımcısına Türk İş Yönetiminin Başkanlar Kurulu'nun Türk İş'in talebini ileten bir metni saat on dört ellide, yok on üç ellide Sayın Ramazan Ağar Bakan Bey'e yazıyı teslim etti. Teslim ettiği anda bakanın odasıydı. Bakan arka tarafı, arkasındaki toplantı odasıydı. Yani orası Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantı salonu değildi. Ramazan Bey toplantından evvel konuşmamız şuydu. Ramazan Bey yazıyı Bakan Bey'e teslim et. Saat ikiye beş kala da kapının önünde basın mensuplarının önünde ol. Elindeki metni neye katılmadığımızla ilgili açıklamayı kapının önünde yap. Ramazan Bey işte Bakan Bey'in yanına geçti. Orada o anda zannediyorum Bakan Yardımcısı, TİSK'in başkanı, bir de Çalışma Genel Müdürü'nde olduğu bir top şeyde odada bakan odasında yazıyı verdi. Sonra Ramazan Bey sizin huzurlarınıza geldi ikide. Oradan da bizim bir buçuk sayfalık niye katılmadığımızın gerekçesini size açıkladı. Değerli arkadaşlar, bundan yarın ayın yirmi dördü, iki bin yirmi dördün yirmi dört Aralık'ta biz bir açıklama yaptık. Dedik ki biz bir daha bu asgari ücret tespit komisyonu toplantısına katılmayacağız. Ne oldu? Aradan tam bir sene geçti. Gerekçelerimizi de ifade ettik. Dedik ki bu komisyon adil bir komisyon değil. İşte bu komisyona biz elli senedir katılıyoruz. Son iki bin yılından bugüne kadar, işte bugün otuzuncu oluyor. Biz yirmi dokuz kere katılmışık. üç kere evet demişik. Onun dışında yirmi altı kere bazısına katılmamışık, bazısına muhalefet şerhi koymuşuk, bazısında bir işçi koyduk ilk seferinde, ikinci seferinde bir taşeron işçisi koyduk. Sonra son iki dönemde komisyonun tamamını beş kişilik komisyon bundan kırk beş senedir işçiler sendikalardan oluşuyordu. Tamamını işçilerden yaptık. İşte geçen sene bir gazeteci vardı, bir kuaför vardı, bir enerji işçisi vardı, bir tane de karayolları işçisi vardı. Bu arkadaşlarımız son iki dönemdir yirmi gün Türk İş'e toplantı yapıyorlar. Bu şekli nasıl oluyor, nereden oluşuyor, bu arkadaşlarımıza bir eğitim verdiler. Arkadaşlarımız biz hiçbir tane rakam bilmeden kırk kişinin önünde, Başkanlar Kurulu'nun önünde zarfı açıp açıkladılar. Sonunda gene şöyle bir tablo oluştu. Yani burada ne hükümeti ne işvereni kimse kamuoyunda konuşmuyor. Deniyor ki işte Türk İş almadı.
Böyle bir tablo oluştu. Geçen sene de aldığımız karar çerçevesinde işte bugün üçüncü toplantı oldu. Biz bu toplantıya katılmadık. Ki bugünkü rakamı gördükten sonra ne kadar haklı olduğumuzu, nasıl katılmamamız gerektiğini, yani bir daha doğru bir karar verdiğimiz kanaatindayız. Yani bu tablo talebimiz şuydu bizim. Dedik ki bu on beş kişilikten oluşuyor. beş işçi, beş işveren, beş hükümetten temsilci var. İşte burada oturuluyor. Genellikle yüzde doksan dokuzu işverenle hükümeti beraber oluyor, bir rakam açıklanıyor. Değerli arkadaşlar, hiçbir sendikada ne Hak İş'te ne DİSK'te ne bizde yirmi iki bin lira ücret alan hiç kimse yok. Dolaylı yönden var. İşte taşerondan kamuda çalışanlar asgari ücretin bir bölümü yüzde beşi, bir bölümü yüzde onu, bir bölümü yüzde on beş fazlasını alıyor. Yani herkesi ilgilendiriyor. Bu şu demek, yüzde seksen asgari ücretinin on kişiyle on beş kişi arasında çalışan iş yerleri bunlar. İşte bunlar bakkalda var, kasapta var, kuaförde var, lokantada var, garsonda var, her yerde var. Yani biz bu arkadaşlarımızın hakkını savunmayalım. Yahut bu arkadaşlarımızı biz masada olmayıp da sıkıntıya sokmaya, sokalım. Yahut ülkede biz bir sıkıntı oluşturalım gibi bir talebimiz yok. Talebimiz bizim şuydu. Bu ücret geçim ücreti oldu. Bu ücretlerle insanlar geçinemiyorlar. Onun için burada komisyonun yapısının ötesinde talebimiz şuydu. Bundan bir sene evvel gıdanın fiyatı ne? Eğitimde ne artış olmuş? Kirada ne artış olmuş? Ulaşımda ne artış olmuş? Bunları bir göz önüne TÜİK getirsin. Yani dördün üzerinde kalemi hesap ediyor TÜİK. Yani bunu ilk ona ya da ilk yirminin içine, sepet içine alsın. Bu dediğimiz dört kalemi, beş kalemi göz önünde bulundursunlar. Geçen seneden de enflasyondan dolayı işte on dört nokta otuz sekiz bir kaybımız var. Bunu buna ilave etsinler. İşte refah payı da ilave ettiğiniz zaman bir rakam oluşsun. O bundan bir buçuk ay evvel işte partiler, dernekler, sendikalar, herkes bununla ilgili bir rakam söyledi. Şimdi birine göre otuz dersen öbürü niye otuz beş demedin diyor. kırk dersen niye kırk demedin diyor. elli dersen niye elli demedin diyor. Akabinde iş öyle noktaya geliyor ki elli bin liraya geçin diyor, altmış bin liraya, böyle bir tablo. Yani bizim bu sene yapmak istediğimiz şuydu. Yani bu antidemokratik bir yapı var burada. Bu yapı Yüksek Hakem Kurulu'nda da var. Yüksek Hakem Kurulu dokuz kişiden oluşuyor. Orada işçiler bir tane işçi var. Ama orada sekiz tane arkadaş karar verdiği zaman, yani burada enflasyonun kırk kırk beş olduğu yerde Yüksek Hakem Kurulu on veriyor, on beş veriyor. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, şu anda açıklanan rakam yirmi sekiz bin lira. Bu bizim taleplerimizin hiçbirini yerine getirmiyor. Bu açıklanan rakam ne asgari ücretlinin, ne kamuoyunun, ne bizim kabul edeceğimiz bir rakam değil.
Bu yapıyla bu sürdüğü müddetçe bu yapıdan sağlıklı sıhhatli bir rakam çıkmayacağını bildiğimiz için komisyona katılmadık. Şimdi bir kere daha yani bu yapı değişmediği müddetçe senede de, bir dahaki seneye de kim olur yahut Haziran'ın ortasında bir daha yaparlar mı? Ki bu rakama göre yani bir daha ihtiyaç gözüküyor. Yani onun için bunun kabul edilir bir tarafı yok. Onun için biz burada şu anda ülkede emekli zor durumda, işsiz zor durumda, asgari ücreti zor durumda. Kamuoyunun en önemli sıkıntı çeken, ekonomik sıkıntı çeken benim üç tane bölüm var. Emekli, işsiz, asgari ücretli. Bugün açıklanan bu rakam ne gıda, ne kira, ne eğitim, ne ulaşım. Ulaşımda, şehir içi ulaşımda yalnız gelen bu sene yıllık zam yüzde altmış dokuz. Buraya ulaşımda belediye arabasına binen kim? Asgari ücretli, talebe, işsiz, emekli biniyor. Yani altmış dokuz burada. Bir geçen seneden bir kayıp var on dört nokta otuz sekiz. Bir refah payı koyduğun zaman bizim bu talebimizin şu anda verilen rakam yüzde yirmi yedi. Ancak üçte birini karşılıyor. Onun için bunun kabul edilir bir tarafı yok. Bu komisyonun bu yapısı bu şekilde devam ettiği müddetçe ne asgari ücretli bundan memnun olur, ne emekli memnun olur, ne biz memnun oluruz. Onun için bu yapıyla ilgili işte bu sene Sayın Bakan ifade ediyor temin, diyor ki ben diyor işçilerin talebini aldım. Değerli arkadaşlar, ayın on ikisinde hepinizin bildiği katılmamamızın gerekçesine ilgili bir buçuk sayfalık bir metin verdik. O metin herkeste var. Sayın Bakan ayın on sekizinde Türkçe geldi. Türkçe aynı Sayın Bakan ifademiz şuydu. Sayın Bakan, bir talep malep size iletmiyoruz. Bizim ilettiğimiz talep bundan ayın on ikisinde bir hafta evvel neye katılmadığımızla ilgili bir talep var. Yani biz toplantıya katılmıyoruz. Bu dediklerimizin arkasındayız. Bu dediklerimizi takipçisiyiz. Onun için size ne bir görüş bildiriyoruz ne bir talep bildiriyoruz. Şimdi Sayın Bakan konuşmasında da diyor ya, Türk-İş'in sendikaların görüşünü aldı. Biz hiçbir kesime, ne bakana ne komisyona bir görüş bildirmedik. Bildirdiğimiz görüş ayın on ikisindeki görüş aynı noktada. Bugün de sizin huzurunuza açıklıyorum. Yani biz burada gıda kayıp yerine gelmemiştir, kirayla kayıp yerine gelmemiştir, ulaşımla ilgili kayıp yerine gelmemiştir, eğitimle ilgili kayıp yerine gelmemiştir. Geçen senedeki on dört nokta otuz sekiz kayıp yerine gelmemiştir. Onun için bu asgari ücret bizim için kabul edilir bir ücret değildir. Asgari ücretin içinde kabul edilir bir ücret değildir.
Türk İş olarak bir dahaki seneye de Allah ömrü verirse yahut Haziran'da yapılacak olan toplantıya da bu yapı, bu şekil, bu sistem değişmediği müddetçe biz o masada olmayacağız. Bununla ilgili kanun mu değişmesi gerekiyor? Yeni bir yapı düzenlenmesi gerekiyor. Bunun içinde bizim dışımızda sendikalar da olsun, asgari ücretli de olsun. Yani biz bunun içinde yıllardır şu anda şu iki ay zarfında gene bir kesim diyor ki bize Türk İş katılmadı, işçiyi yalnız bıraktı. Hiç yalnız falan bıraktığımız yok. İki aydır biz bu konuyu ülkede tartıştırıyoruz. Bu ücretin geçinilecek ücret olmadığını, bu ücretin kabul ücret olmadığını ifade ediyoruz. Bugün de aynı noktayız. Burada da huzurlarınıza bunu ifade ediyorum. Onun için yani ben burada bu yirmi sekiz bin liralık bir ücret, tabii ki asgari ücret, bundan düşük veremezsin diyor açıklanan rakam. Ama maalesef kamuoyunun dörtte üçü işverenlerimizin bu ücretin üstünde beş kuruş ücret vermiyor. Burada işverenlerin elini tutan falan yok. Bunun üstüne versinler ama maalesef öyle işverenlerimiz var ki bu ücreti dahi vermeyen işverenlerimiz var. Yani bu ücreti dahi vermeyen işverenlerimiz var. Bizim burada varlığımız, konumumuz işçi sendikasıyız. Biz bu ülkede kadınla ilgili, emekliyle ilgili, çocukla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman bunu kamuoyuyla paylaşmak, bu taleplerimizi iletmek, bunların takipçisi olmak, bununla ilgili sendikacı ne yapması gerekiyorsa onu yapmak. Biz bugüne kadar onu yapmaya gayret ettik, onu yapıyoruz. Şu anda da işte bakan on dakika evvel açıkladı. Bugün de ben huzurunuzdayım. İşte bu rakam ne kadar haklıyız ki buraya katılmadık. Ama neye katılmadınız diyenlerde iki çift lafım var. Yıllardır katılıyoruz. Aynı diyen adamlar katıldığınızda ne yaptın diyorlardı bize bugün. Şimdi diyor ki bazı kesim neye katılmadınız? Hatta öyle ileri giden köşe yazarları var ki diyor ki Türk İş Parti kursun. Biz demokrasiden yanayız, biz özgürlükten yanayız. Biz emeklinin, işçinin, asgari ücretinin taleplerini iletmek mecburiyetindeyiz. Türk İş diyoruz ki biz çocuk işçiliği olmasın. Çocuklar on beş yaşında okusun, parkta olsun. Ama öyle noktadayız ki şu anda on iki yaşının altında bu ülkede iki milyon üstünde çalışan çocuk var. Biz bunları bu ülkenin önüne getirip bu sorunları çözmek durumunda ülkeyi yönetenler. Biz de bu taleplerimizi iletmeye devam ettik, devam etmeye devam edeceğiz. Evet, teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alacağım abi.